Gerekli özen gösterilmelidir. Okullarımızda din dersini dini konuda yeterli olmayan felsefe öğretmeni verirse bundan bir verim alamayız. Ki durum böyle. Din dersini tarih öğretmeni verirse bundan verim alamayız. Çünkü o konuda bilgisi yok. Devletimizin bu dersleri koymakla yetinmemesi ve bu derslerin en güzel şekilde işlenebilmesi için gerekli öğretmenleri en kısa zamanda tedarik etmesi büyük bir vücubiyettir, vacibiyettir. Sorumluluktur. Yoksa bu gençlerimiz mahvoluyor, perişan oluyor. Yetişemiyoruz. Diyorlar ki hocam 40 dakika ders yapıyorsun bizimle, yeterli değil Allah aşkına. Bütün derslerimize gel. Sorularımız çok. Cevap bulmaya çalışıyoruz. Bizi anlayın diyor. Feryadı figan ediyor gençler. Yani bu sorumluluktur. Bunu bilmemiz lazım, idrak etmemiz lazım. Gençlerimize yeterli derecede önem vermemiz lazım değerli müminler. Bunu yaparsak vatanımız, milletimiz için, devletimiz için, dünya ve ahiretimiz için en güzel şeyi yapmış oluruz. Dinini bilen, Kur'an'ını bilen, peygamberini bilen, hakkı hakikati bilen, adaleti bilen, Allah'ı tanıyan bir nesilden hiç kimseye zarar gelmez. Böyle bir nesle kimse yanlış adım attıramaz. Evet, kanmış olan gençler varsa toplumda bilin ki dini konudaki yetersizliklerinden dolayıdır. Değerli kardeşlerim, konumuza bir başka ayetle devam edelim ezan bitene kadar. Yüce Rabbimiz Zariyat Suresi 56. ayet-i kerimede وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler, ibadet etsinler diye yarattım diyor. Yani bu kulluk sadece ibadet olarak namaz, niyaz, oruç, zekat, hac olarak algılanmasın. İnsanın kul olması demek her şeyiyle Allah'a teslim olması demek. Düşünce aleminde, fikir aleminde, eylem aleminde her şeyiyle Allah'a teslim olması demek. Gönlünün Allah'ta olması demek, ona itaat etmesi demek, onu razı etmeye çalışması demek, onu razı olmayacağı herhangi bir eylemden uzak durması demektir. Toplumsal, ailesel, hukuksal, iktisadi, siyasi, ekonomik her sahada Ya Rabbim sen benim Rabbimsin, senin dediğin olacak, senin razı olmadığın bir işlemi ben ne olursa olsun yapmam demektir kulluk. Kulluğu sadece namaza niyaza indirgemek yanlıştır. Bunu bilelim. O yüzden Allah-u Teala diyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ.
Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Yani ben yarattım, bana kul olsunlar. Ben yarattım, beni tanısınlar. Ben yarattım, bana itaat etsinler, beni tanısınlar, beni bilsinler. Beni razı etmeye çalışsınlar, beni gazaplandırmaya çalışmasınlar. Allah-u Teala bunu söylüyor. Kulluk budur. Yine başka bir ayet-i kerimede وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Kim ki benim Kur'an'ımdan, İslam'ımdan, göndermiş olduğum dinden yüz çevirirse onun için terslik dolu, sıkıntı, bunalım dolu bir hayat var ederiz diyor. Öyle vardır yani. Doğrudan yüz çeviren insan batıla gitmek zorundadır zaten. Hak'tan, hakikatten yüz çeviren insan batıla yüz çeviren insandır. Batıla yüzünü dönen insandır. O yüzden değerli müminler, Allah'ı tanıyan, onun zikriyle meşgul olan, ona taatla, ibadetle meşgul olan bir insanın dünyada ve ahirette mutlu olacağını bilerek hareket etmemiz lazım. Bunun dışında herhangi bir şeyle ne dünyada ne de ahirette mutlu olmanın yolu, yordamı yoktur değerli kardeşlerim. Allahu Teala Asr suresinde buyuruyor: "Vel asr innel insane lefî husur." Asra yemin olsun ki insanoğlu zarardadır. İllellezîne âmenû. Ancak iman edenler bundan müstesnadır. Onlar zararda değildirler. Ve amilus salihat. Salih amel işleyenler onlardan müstesnadır. Onlar zararda değildirler. Ve tevasav bil hak. Birbirlerine hakkı tavsiye edenler müstesnadır. Ve tevasav bis sabr. Birbirlerine sabrı tavsiye eden insanlar müstesnadır. Onlar zarar etmeyeceklerdir. İşte bu ilkelere, bu ölçülere dikkat etmemiz lazım değerli kardeşlerim. Bu konuyla ilgili size takdim edecek olduğum daha birçok ayet-i kerime var. Ancak zamanımız buna müsaade etmiyor. İnşallah gelecek derslerimizde, sohbetlerimizde bu konulara daha çok eğileceğiz. Cumanız mübarek olsun. Allah-u Teala hastalarımıza şifa, dertlerimize deva nasip eylesin. Vatanımızı, milletimizi her türlü iç ve dış tehditlerden korusun, emin eylesin, hıfz eylesin. Vatanımızın, milletimizin, ezanımızın, Kur'an'ımızın, dinimizin, İslam'ımızın aleyhinde çalışan, onların yok olması için gayret sarf eden insanları ıslah eylesin. Islahları mümkün değilse kahrı perişan eylesin. İslam ülkelerindeki kargaşaları bir an önce bertaraf eylesin. İslam ülkelerine ve dünyaya huzur nasip eylesin. Güven ve esenlik nasip eylesin. Vatanımızı, milletimizi her türlü kötü eylemlerden, terör eylemlerinden muhafaza eylesin. Neslimize akıl, fikir ihsan eylesin. İslam, Kur'an nasip eylesin. Allah cümlemizi af eylesin, bağışlasın, cennetine nail eylesin, cehennemin narından azat eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
الصلاة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى.